Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Dikkat Çalışması. Hem de abeslanglarla, yani dil çubuklarıyla. Önümüzdeki kağıtlarımızda bazı şekiller var. Bu şekilleri görmüş olduğunuz renkli dil çubuklarımızla uygulamaya başlayacağız. Bir tane şekil seçiyorum, önüme alıyorum ve bu şeklin aynısını çubuklarımla yapmaya çalışıyorum. Dikkat etmem gereken şey hangi çubuğun altta ya da üstte olduğuna dikkat ederek tamamlamam. Bir tane şeklimi tamamladım. Evet, aynısı oldu mu? Oldu. Kendimi alkışlıyorum. Değiştiriyorum kartımı. Yapmış olduğum kartı kapatıyorum. Bir tane daha seçiyorum. Bu şekli de yaptıktan sonra evet, görmüş olduğunuz gibi kartımı yaptım. Bu kartı da kapatıyorum ve işi biraz daha zorlaştırıp dört tane üst üste olan şekli aynı anda yapmaya çalışıyorum. Hangisinin altta hangisinin üstte olduğuna dikkat etmem gerekiyor. Evet. Ve görmüş olduğunuz gibi şeklimi de tamamladım. Dil çubuklarınız yoksa bu oyunu renkli kalemlerle de uygulayabilirsiniz. Ya da kartların arkalarını çevirip herhangi bir kartı karıştırarak seçip onu da uygulayabilirsiniz. Burada üç tane renk kullanmam gerekiyor. Renklerim kırmızı, yeşil ve mavi. Evet, bu oyunla birlikte hem dikkatimizi yoğunlaştırıyoruz, gözlem yeteneğimizi kullanıyoruz ve kartları analiz edebiliyoruz. Siz de şekilleri değiştirebilir, yine kapatarak oynayabilir ve dil çubuklarınız yoksa renkli kalemlerinizi kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.